Ama. Evet. Merhaba canlarım. Merhaba. Bugün neredeyiz? Sevgili eniştem Seyit Volkan Topçu'nun evindeyiz. Köydeki evine geldik. Şu anda eniştem şifalı elleriyle ne yapıyor?
Bak o kadar.
Ne yapıyor? Bilin bakalım. Limon sarımsak kürü yapıyor. Kolay gelsin enişteciğim.
Hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Hoş gördük. Sefa bulduk. Nasıl yapıyorsun şimdi enişte sen onu?
Önce sarımsakları limondan başladım.
Hı.
Limonun suyunu sıkıyorum.
Hı.
Bunları bir kavanoza aktaracağım veya şişeye.
Hı.
O süt şeyleri olabilir. 1 litrelik şeyler var.
Hı.
Süt şişeleri.
Cam olsun ama değil mi?
Onlar olabilir. Tabii cam.
Peki.
Ve koyu renkli olursa o daha makbul olur.
Hı.
Daha sonra sarımsakları içine doğrayacağım.
Hı.
Onu belli bir süre karanlık bir ortamda
40 gün mü?
20 gün yeterli olur.
Evet. Peki.
Bunun yanında da tabii yaparken duasını da eksik etmiyoruz.
Hı. Çok şükür. Allah kabul etsin.
Daha sonraki aşamada da
Hı.
ceddimizin himmetiyle de şifaya kavuşuyorlar.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Ellerin nur olsun dedem. Allah razı olsun.
Şöyle bizlerle. Kul kuldan razı olmayınca Allah razı olmazmış.
Evet.
Ona bir açıklık getireyim yine.
Elhamdülillah.
Kapıya bakar mısın?
Elhamdülillah.
Şu anda da rüzgar başladı.
Bugün de bir rüzgar var.
Yine yağmur, fırtına uyarısı da yapıldı bugünlerde. Evet.
Anladım. Evet.
Dedene ver dedene.
Evet, sevgili yeğenim de geldiler kızlarıyla.
Evet.
Hoş geldiler, sefalar getirdiler.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Prensesim geldi. Biz de canlı yayın açtık.
Öpeyim.
Dedemin şifalı elleriyle ilaç yapıyor.
O nedir?
Yumurta.
Kim göndermiş?
Oo.
Hoş geldin Tuğrul. Ömer hoş geldin.
Tamam, koy bakalım içeriye.
Akşam el öpmeye geleceğim diyor.
<laughs>
Onda hediye nişanesi beyaz bayrak olarak gönderdi.
Öyle mi?
Bunları arabada bırak.
Ha, unuttuk.
Haberin olsun.
Yok işte unuttuk kuzum.
Evet canlar. Ayhan hoş geldin.
Gelirken güzel götürüyor.
Sağ ol Ömerciğim, hoş geldin.
4 çuval getireceğim diyor.
Ben de toklubaşı topladım.
Küçük oluyor.
Dedem ilacı yaparken ben de toklubaşı topladım. Onları ayıklıyorum. Allah'ın izniyle. Şifa günü bugün canlar. Hem dedem hem eniştem.
Ya bu şeyde özellik 2 litre, 2 kilo limona
Hı.
aşağı yukarı 40 baş sarımsak.
Sarımsak. Ölçüsü o mudur?
Hı hı.
Tamam. Tamam dedem. Canlar hoş geldiniz, sefalar geldiniz tekrardan. Karaciğer yağlanması için özellikle. Başka nelere iyi geliyor işte? Kolesterol.
Şimdi limon C vitamini. Ondan hariç işte C vitamini bir özelliği de kandaki yağları çözmesi.
Hı.
Sarımsak da antibiyotik, doğal antibiyotik.
Evet.
İkisi bir araya geldiğinde kalp damar problemi olanlarda damar tıkanıklığında çözüm. Yani bunlar da işte ilerlemiş yaşlarda bazı insanların yürümesinde sorun oluyor.
Evet.
Damar tıkanıklığından dolayı varislerde.
Evet. Evet.
Bunların tedavisinde.
Çok iyi.
İşte daha gerçi günümüzde de şimdi o kalp krizleri küçük yaşlara kadar indi.
Çok. Peki yılda kaç kere yapmak lazım eniştem bunu?
Kişi kendine bakarsa, doğal ortamda, doğal besinlerle beslenirse zaten bu sorun olmaz ama günümüzde yurt dışından GDO'lu yiyecekler ithal ediliyor.
Evet. Evet. Doğa hoş geldin kardeşim.
İşte yediğimiz tavuklarda hormonlar kadınlardan vazgeçin, erkeklerde bile meme büyütüyorlar.
Evet.
Hormonlar bozuyor da insan vücudunun dengesini.
Çünkü yiyeceklerimiz çok kötü değil mi? Çok kalitesiz.
İşte milletin para kazanma hırsı diyeyim biraz da.
Evet, açgözlük.
Evet.
Maalesef öyle. Öyle.
Şişe.
Şişi.
Tamam.
Sarımsak bizde vardı. Siz olanı kullanın, ben vereyim size. Bizim köyün.
Şimdi bu doldu, bunu aktaralım.
Tamam.
Şişeyi hemen yıkayıp.
Oo.
Bize lazım olan sıkılmış limonun suyu. Posasını da zaten ayrı sıkıldığından dolayı posasını da daha sonra kaba koyup limonata yapılabilir.
Evet, kabukları da değerlendirilebilir değil mi?
Tabii, tabii.
Doğru, doğru söylüyorsun. Her şeyi değerlendiriyoruz canlar. Her şey kıymetli. Sağ olun, sağ olun. Doğa aşı. Bugün ben köye kaçtım. Çocuklar evdeler. Benim ablamın eşi, eniştem. Kendisi hem seyit hem çok şifalı duaları var. Eli de çok şifalı. Yeğenimin de biraz biraz karaciğer yağlanması olmuş. Rica ettik eniştemden. Allah rızası için dedik. İlacından bize yapar mısın? O da Allah razı olsun bizi kırmadı. Bizim için bugün limon sarımsak yapıyor. İşte biz bunu 20 gün, 21 gün bekleteceğiz karanlıkta. Sonra da kaşık kaşık içeceğiz nasip olursa. Canlar. Çok fırtına geliyor. Köydeyiz şu anda. Nükleerim hoş geldin. Allah sizden de razı olsun Doğa gerçekten. Evet inşallah Allah'ın izniyle. Sizler de yapın canlarım. Ben de bugün toklubaşı topladım köyden. İsmail hoş geldin. İyiyim çok şükür elhamdülillah. Sizler nasılsınız? İyilik nükleerim. Köye kaçtım bugün. Köyde de işte dedim bir yarım saat olsun bir video çekivereyim. Canlı yayın yapıvereyim. Eniştem de Allah razı olsun bize limon sarımsak kürü yapıyor. Hazırlıyor. Ama sanırım sarımsağımız kalmamış mı? Olsun.
Var var.
Var mı?
Bunlar benim ayakkabılarım değil, bilmiyorum ya.
Tamam. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Şimdi eniştem sıktığı limon sularını şişelere, cam şişelere koyuyor. Boşaltıyor canlar. Hı. Bu toklubaşı deriz biz. Doğa aşı. Bu çok şifalıdır toklubaşı.
Bu da mantar ocakları gibi ocak ocak olur. Her yerde olmaz.
Ama hep koyuyor değil mi bunlar?
Hani sizin Sakarya taraflarında, Karadeniz'de bunun bir değişiği, zılbıt otu falan deniyor.
Dedikodu yapıyorsak duymayı
Bir değişiği. Evet, doğa ışığı, toklubaşı. Bunun hem gözlemesi çok iyi olur, şifalıdır. Bağırsaklara çok dosttur. Tamir eder bağırsak iltihaplarını falan. Tazecik de çıkıvermiş.
Dur kapat.
Ben de bir yandan onu temizliyorum canlar. Ablacığımın bahçesinde oluvermiş eniştemlerin. Onları toparladık. Böyle biz çalışıyoruz canlar. Şifa için. Ben de günlerdir yayın yapamadım. Telaşelerim vardı. Doğum oldu. Bebeğimiz ameliyat oldu falan. Şükür şimdi her şey yoluna girdi. Herkesin de bayramını kutluyorum. Canlar, buradan bayramınız da mübarek olsun. İsterseniz bir köyü de şöyle bir göstereyim mi sizlere? Şöyle bir göstereyim. Çok güzel köyleri var. Eskişehir'e bağlı Yörük Kırka Köyü. Çok yeşil. Çok cennet gibi. Teşekkür ederim Doğa Işığı. Hava güzel, çok soğuk değil. Teşekkür ederim. Sizlerin de bayramınız mübarek olsun canlar. Ağaç, çok ağaçlık bir yer aslında fakat buranın merası çok verimli, sulak. Çok ekim yapılıyor burada. Şöyle eniştem de bahçesini meyve ağaçlarıyla doldurdu. Yeni yeni. Kaç sene oldu enişte burayı?
5-6 sene olmuş geliyor.
5-6 sene oldu, evet. 5-6 sene oldu. Meyve ağaçlarımız falan bayağı bir güzel. Biraz evvel şey oldu burada, bir fırtına gibi oldu. Bugün fırtına uyarısı da var. Bir ay sonra buralar cennet gibi olur. Şimdi bu köyün ilerisi de aynı Ürgüp gibi.
Yok be, açmaz.
Bayağı büyük bahçe. Yukarıya doğru genişliyor. Birazdan geçerim oraya da. Ürgüp gibi, Göreme bacaları gibi kayalar var ileride. İnşallah bir günde Allah nasip eder. Onları gezeriz. Çok güzel. Hep kayalar dolu. Oyulmuş, rüzgar şekil vermiş. Kaç kilometre? Bayağı birçok kilometre değil mi enişte?
30'a yakın.
30 kilometre boyunca evet oyulmuş, aynı peri bacaları gibi şekilli kayalar var canlar.
25-30 civarı. Misafirim geldi gün.
Evet, misafirlerimiz geldi, diğer yeğenlerimiz. Ben de var ya bir hora geçti. Öyle bunalmışım canlarım. Bir dedim canlarımla görüşüvereyim. Şöyle bir bahçeye çıkayım. Şimdi daha yeşillenmedi ağaçlarımız. Yeşillensin. Şöyle göstereyim. Daha yeşermedi. Hep ekili bağlar, bahçeler burada. Canlarım. Ve güneşten de ben bir şey göremiyorum. <laughs> Şimdi misafirlerimiz geldi. Oraya gireceğim. Şeftaliler çiçek açıyor. Şeftalilerin güzelliğine bakar mısınız çiçeklerin? Ben kendim mi gözüküyorum? Yazıları hiç okuyamıyorum. Evet. Kendimi gösteriyorum canlar. Şu anda ağaçları göstereyim. Bodur şeftali ağaçları var. Karşıda arı kovanları var. Güzel yeşil bir köy. Çok sulak. Böyle. Bugün buradayım. Akşama dönerim inşallah. Torunumu özledim. Çocuklarımı özledim. Ekinler yeşermiş, bahar gelmiş. Memleketime bahar gelmiş. Karşısı orman. Karşısı orman canlarım. Gördüğünüz dağlar Türkmen Dağı'nın etekleri. Burası buğday ekili. Böyle. Bizim buralar böyle. Gözetleme kulesi var karşıda. Çok üzgünüm, özür diliyorum. Yazılarınızı okuyamıyorum. Şimdilik böyle. Bugünlük bu kadar. İnşallah gene görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet diyorum. Hoşça kalın. Dostça kalın.
Bir de kapatabilsem çünkü göremiyorum. Güneş çıktı birdenbire.
Baba bu nasıl?
Hoş geldiniz.
Dur.